Hoş geldiniz sevgili yengeçler ve yükseleni yengeç burcu olanlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan söylüyorum. Bugün sizler için tarot açılımı yapıyoruz. Hemen destemi karıştırarak başlayacağım. Video başında olan bütün yengeçleri ve yükselen burcu yengeç olanlara niyetleniyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir karıştıralım bakalım. Kartlarımız size aşk hayatınızda, iş hayatınızda, para durumunuzla alakalı veya önümüzdeki haftalarda yaşama ihtimalinizin yüksek olduğu veya dikkat etmeniz gereken şeylerle alakalı mesajlarını en hayırlı şekilde sizlere versin diyorum. Siz de niyetlenin, merak ettiğiniz soruları sorun. Daha sonrasında falınızı izleyin dostlarım. Hemen şöyle bir açalım kartlarımızı. Şimdi dostlar, ilk 5 kart seçeceğiz. Öyle öyle beşer beşer artık sorularımıza cevap bulmaya çalışarak ilerleyeceğiz. Bakalım kılıç kartımıza başladık. Kılıç ası kartımıza başladık. Demek ki bir zafer elde ediyoruz ancak bu zafer <laughs> sonrasında bizi fazla memnun etmeyen bir şeye dönüşüyor. Ya da zaten ben hallederim dediğimiz bir şeyi halledemiyor olabiliriz. Bu yüzden arkadaşlar ne yapacağız? Gözümüz, kulağımız, elimiz, kolumuz her yerde. Her yerde olacak. Ne oldu? Mesela bir arkadaşın var. Ona çok fazla güvenmiyorsun. Tamam mı? Sonrasında da komşun olur, bilmem ne olur falan, onlara da aynı şekilde. Kimse bana bu kötülüğü yapamaz ya da ben insanların ağzının payını zaten veririm, buna cesaret edemezler düşüncesinde asla olmuyoruz. Her zaman gözümüz kulağımız açık. Kimseye öyle böyle gözü kapalı ne yapacağız? Güvenmeyeceğiz. Önce bir bunun uyarısını sizlere vereyim arkadaşlar. Yani burada diyor ki bize aslında hem mantık konularında hem de duygusal konularda mantıkla ilerlememiz gerekli. Birazcık duygusallıktan arınarak ilerleyeceğiz. Sevgili yengeç burçları ve yükselen yengeçler. Birazcık daha ne yapacağız? Dişli olacağız, hırslı olacağız istediğimiz şeyleri elde etmek için. Peki bu size zarar verecek veya sizi hayal kırıklığına uğratacak şey ne olacak diye soruyorsanız siz bunun üstesinden geliyorsunuz. Bu arada bu sizin, ya bilmiyorum öyle hissettim, ya çok çok yakında yaşayacaksınız ya da geçmişinizde yaşadığınız bir şey. Yakın geçmişte de olabilir. Öyle hissediyorum yani yakın tarihlerde ya yaşadınız ya da yaşayacaksınız. Öyle bir durum. Bu durumu eğer yaşadıysanız arkanıza yaslanın, rahat edin. Bundan sonrası sizi kimse yıkamaz, üzemez veya size zarar veremez. Ama Henüz yaşamadıysanız lütfen yaşamamak için de elinizden gelen her şeyi yapın. Her zaman gözünüz kulağınız açık olsun. Her zaman her şeye hazırlıklı olun. İş konusunda, eğitim konusunda, para konusunda ya zaten benim durumum iyi, zaten iyi ilerliyorum, zaten sıkıntım yok, zaten başarı elimde düşüncesi lütfen olmasın. Her an gidebilir. Yani yarın ne gibi sorunlar çıkacağını hiçbirimiz bilemiyoruz. Deriz ki ne güzel param geldi. Çat, evdeki önemli aletlerden 2-3 tanesi diyelim anında bozuldu. Bir sürü para gider. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Hiçbir zaman tamam ya ben işte yeter bana bu kadar, ben fazlası için uğraşmayayım, fazlası için çabalamama gerek yok, artık birazcık bir şeyleri salabilirim düşüncesinde lütfen olmayın. Her zaman hayatınızdaki her konuda kontrol sizin elinizde olsun. Özellikle önümüzdeki haftalarla alakalı. Zaten bu riskli dönemi atlattıktan sonra ya bu problemi yaşasanız bile atlatıyorsunuz gayet rahat bir biçimde ama ben yine de yaşarsanız şaşırmayın ya da yaşama ihtimaliniz olduğunda hani onu hissettiğinizde siz de artık kendinizi en güçlü hale getirerek o sıkıntıya göğüs gerin. Onun için sizlere söylüyorum yani. Ama kötü bir şey olmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Hallediyorsunuz çünkü üstesinden geliyorsunuz ve size büyük bir tecrübe katıyor. Ya da dediğim gibi geçmişte yaşadığınız bu olay size büyük bir tecrübe kattı. Bundan sonra hayatınızda baya baya hani duygusal konularda bile sadece mantıkla ilerleyeceksiniz. Öyle görünüyor kartlarımızda ve sizin için hayırlı olan da bu olacak. Sonrasında da arkadaşlar biraz bir istirahat olacağını söyleyebilirim. Bir dinlenme, biraz bir şeylerden elini ayağını çekme. Hani beni bir rahat bırakın, ben biraz bir kendime geleyim düşüncesi. Öyle güzel bir istirahat görünüyor. Devam edelim arkadaşlar. Bu arada bu sıkıntılı durumu aşk ilişkilerinde de yaşamış veya yaşayacak olabilirsiniz. Ona da dikkat etmenizi size yine tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar dünya kartımız denge, kule, kupa altılısı ve para altılısı kartlarımız çıktı. Maddi anlamda gücünüz yerinde olacak, bir problem yok. Ama birkaç insanla belki bir anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. Ortağınız vesaire varsa ya da size gelen parada başka birinin de hakkı varsa bu noktada dikkatli olalım arkadaşlar. Yani sıkıntı yaşayabiliriz. Bir insan ilişkilerine siz bir dikkat edin bu ara. Onun uyarısını yani zaten defalarca yaptım ama yine de söylemiş bulunayım. Aşk hayatınızla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum bir de sevgili yengeçler. İlişki açısından yeni bir ilişki başlangıcı henüz görmüyorum. Şu anda ilişkisi olanlar ilişkiniz devam edecek.
Bir ayrılık yaşayıp tekrardan barışabilirsiniz. Nefes nefese <laughs> kaldım anlatırken. Bir ayrılık ya da böyle bir küslük yaşayabilirsiniz ama sonrasında tekrar barıştığınızı görüyorum. Böyle bir yanlış anlaşılma olacak sanki. Ya siz tarafından olacak bu yanlış anlaşılma ya da karşı taraf, ama sonucunda tatlıya bağlayacağınız görünüyor bir şekilde. Bunun dışında da arkadaşlar ihanet vesaire varsa geçmişte yaşadığınız ve acaba hala aldatıyor mu vesaire diye düşündüğünüz birisi varsa, yani sevgilinizdir neyinizdir bilmiyorum. Bu kişi o sizi aldattığı kişiden tamamen uzaklaşacak artık. Onu görüyorum yani. Henüz uzaklaşmadıysa bile. Ama bu yani hepiniz için değişiklik gösterebileceğinden dolayı net bir şey de söyleyemeyeceğim. Ne şekilde olursa olursun o kişiden eğer şu an hala görüştüğünü düşünüyorsanız veya biliyorsanız sizi aldattığı kişiyle, o kişiden artık siz ne yapıyorsunuz? Sıyrılıyorsunuz. Siz de partneriniz de. Bunun dışında şu anda ilişkisinde bir takım tartışmalar yaşayacak olan dostlarımız var. Bu tartışma sonucunda söylediğiniz sözlere lütfen dikkatli olun. Karşı tarafı fazlasıyla kırabilir ve ilişkiye ciddi zararlar verebilirsiniz. Aynı şekilde bunu karşı taraf da yapabilir. O yüzden elinizden geldiği kadarıyla o dengeyi, o sakinliği korumaya çalışın ilişkinizde. Zaten bu tartışma ne kadar büyük olursa olsun bir ayrılık söz konusu değil ilişkisi olanlar için. Adım bekleyenler, sizlere arkadaşlar aşk gelecek ama henüz hazır değilsiniz. Ne zaman hazır olacaksınız derseniz 6 vakit içerisinde olabilir. 6. ay, ayın 6'sı, yani 6'lı bir vakitte o doğru kişinin size geleceğini söyleyebilirim. Ya da kısmetinizdeki o yoğun nasıl diyeyim, bolluğun olacağını söyleyebilirim. Parayla alakalı güzel şeyler olduğunu söylemiştim ama dikkat etmeniz gereken birkaç bir şey olduğunu da söylemiştim. Bir 6 ay sonrasında maddi anlamda bayağı bolluk bereket sizinle olacak diyor kartlarımız. Onun dışında insan ilişkilerini biraz dengelemeye niyetli olalım arkadaşlar lütfen. Bu hem ya aşk ilişkiniz için dediklerim aslında bütün insan ilişkileriniz için geçerli. Sürtüşmeler yaşayabileceğiniz bir dönemdesiniz. Niye böyle bir dönem anlamadım yani. Ufak tefek problemler görünüyor çünkü sizle alakalı. Ama dediğim gibi hepsini hallediyorsunuz arkadaşlar. Günün sonunda mutlusunuz, huzurlusunuz ve yastığa başınızı mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde koyabiliyorsunuz. Adım bekleyenler vesaire için de çok böyle bir adım gelecek vesaire diyemeyeceğim. Ama bir 6 ay sonra size de adım gelebilir. Bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.